Gidiyorsun madem, dön de bir el salla. Son kez bak gözlerime, dönmek için sebepleri gör ve anla. Buğulu gözlerime takılma, git ama beni düşün. Neden akar ki gözyaşı? Ne bıraktım kime emanet bu can? Dönmeyeceksen eğer, dön de son kez bir el salla. Kilit vurdun gidişinle gönül kapıma. Bakmadan gittin, dönmeden ardına. Yıkıldım, kaldım tek başıma. Kurudu sevda gülleri, kırıldı gönül teli. Madem veda bu, dön de son kez bir el salla.